Adamın birisi bir ev arıyormuş. Bir emlakçıdan bir evin anahtarını almış ve evi bakmaya gitmiş. Evi çok beğenmiş. Tam çıkacakken evin penceresinden karşı evi görmüş. Bir de ne görsün? Bir adam ve bir kadın çırılçıplaklar. Kadın elleriyle göğüslerini okşuyor. Adam da sikine bir süt şişesi takmış. Bir elinde de şemsiye öyle oturuyor. Adam dehşet içinde evden çıkıp emlakçıya gelmiş. Evi biraz önce gördüklerinden dolayı tutamayacağını söylemiş. Gördüklerini bir de emlakçıya anlatmış. Emlakçı gayet sakin bir şekilde. Ha, onlar mı? Onlar sağır ve dilsiz kardeşim. Kadın elleriyle göğüslerini okşayarak göğüslerinde süt kalmadığını söylüyor. Git çocuğa süt al diyor. Adam da dışarıda yağmur yağıyor. Sikerim sütünü diyor demiş.